Yeni sezon yapılanmasında yaptığı transferlerle kadrosunu neredeyse baştan aşağı yenileyen Fenerbahçe'de kadrodaki oyuncularla ilgili planlamalar da devam ediyor. Dış transferde özellikle forvet bölgesine yapılacak takviye için transferde hareketli günler yaşayan Fenerbahçe'de yönetim iç transferde de önemli hamleler atmaya hazırlanıyor. Sabah'ın haberine göre Sarı lacivertli kurmaylar sözleşmesi bu sezon sonunda bitecek olan başarılı file bekçisi Türkiye'nin en iyisi Altay Bayındır ve geçtiğimiz sezonun yıldızlarından Maestro Virtüöz Miha Zajc'a yeni sözleşme teklifinde bulunacak. Birçok takımın transfer listesinde olan 16 milyon euro güncel piyasa değeri bulunan Altay'ın bonservis kazandırmadan takımdan ayrılmaması için maaşına da ciddi bir zam yapılacak. Milli kaleci Fenerbahçe'de 500 bin euro senelik ücret kazanıyor. Böyle performans veren birinin bu kadar az kazanması da kesinlikle yönetimin başarısı. Talipleri olan ve Baroni'den sonra Fenerbahçelileri heyecanlandıran 8 numara Zajc'tan da gelir elde etmek isteyen yönetim yeni sözleşme ile kendini garantiye alacak. Geldiği günden beri dışlanmış, hiç kadroda düşünülmemiş, hep göçmen gibi kiralık gitmiş Zajc'ın da topa, Fenerbahçe'ye küsmeden kendini ispatlaması da karakterinin demir gibi olduğunu gösteriyor. Hala ondan para kazanmayı düşünmek de açıkçası düşündürücü. İlerleyen dönemlerde kaptanlık pazubandıyla takımı sırtlayan Zajc'ı eminiz ki herkes görmek ister. Uzun yıllar Fenerbahçe'de kalmalı, bu takımın bir parçası olduğu hissettirilmeli ve kulüp tarihinde camianın hafızalara kazınan yıldızlarından biri olmalı.